Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni Royal Pass görevlerinden devriye robotu ve hava taşıyıcısı nerede nasıl bulunur bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi açıyoruz. Bakın burada beyaz noktalar mevcut. Burada ve burada. Bu beyaz noktalar devriye robotu ve turuncu noktalar ise hava taşıyıcılarının yeri. Şimdi biz e, en yakınına gidelim. Georgopol kısmına. Turuncular hava taşıyıcısı, beyaz noktalar ise devriye robotlarının olduğu yerler. Şu an birçok oyuncu indi. Geliyorsunuz. Bire basıyorsunuz. Şu an yer ayarlatmadı. Şöyle alana doğru ilerleyelim. Aslında arkaya dönüp Georgopol kısmından biz köpeğe gidelim. Bir baktım yakın kısımlarında yok. Hemen Georgopol kısmına bir geçelim. Haritayı açtığınızda zaten neyin nerede olduğunu görebilirsiniz. Turuncu noktalar hava taşıyıcısı, beyaz noktalar ise devriye robotların olduğu yerleri gösteriyor. Devriye robotları etraftaki lootları gösteriyor size. Ancak e, belli bölgenin dışına çıktığında o robotlar da çalışmıyor. Normalde beta'da yanınıza yoldaş gibi geziyordu. yüz seksen metre kalmış.
Robotumuz burada. Etkinleştiriyoruz. Gördüğünüz üzere etrafta bulutları gösteriyor bize. Hava taşıyıcısından atladığınız zaman başarım göreviniz sayılmış oluyor. Devriye robotunu etkinleştirdiğinizde e, başarım göreviniz tamamlanmış oluyor. Hem başarım göreviniz tamamlanmış oluyor hem de Royal Pass göreviniz tamamlanmış oluyor. Şimdiden bilginize sunarım. Bu bir tanıtım kanalıdır. Bu bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Lütfen yorum yaparken saygılı olmaya özen gösterin. Duymak istemediğiniz kötü sözleri siz de bir başkasına söylemeyin. Bu dünyanın öteki dünyası da var.